Çocuk git dedi, vur lan şuna. Gürko tepeye bir link.
Nerede?
Atla vur sonuna, yukarı yukarı vur.
Onun yok ya Mage ise.
Tara tara 10 kaldım bir tur.
360 attım.
Öldürmeyeceğim ya. Vura vura in, devam et. Bir daha bir daha gel bir daha.
En sağ felo gördün mü?
80 kür atacaksın, evet gel. SS.
Hazır.
İlerle vura vura geç kanka. Like sadık mı gelir herhalde. Atla vursana bir tur ya.
Ağzına atladık lan adamı.
Tara tara kaban tara. Yukarı doğru çıksana, vura vura çık. En soldaki pres havada faksi vur.
Nihat Mele girdi girişte.
İzliyorum izliyorum oraya. Geri gel. Dön geri dön, arkanı dön dön.
Oraya tek attım.
Birliği kessene.
Ne, tamam. Sıkıntı yok.
Gel gel. Soldaki mele. Dön dön, destleri yok. Normal gel, dessiz vursana şunları. Dessiz kes.
8 DS'de Malis
Forget'te DB var.
Tara kafana. Altını izliyorum da.
biliyorum kanka
Gelen giden de yok ki ama. Atene'yi kessene.
Giriş mage. Link yok.
Birlik gel geri gel.
Destler bende.
Evet Gürkan yap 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 yap. Gürkan atla. Eko hazır.
Destler bende hazır. Atladı.
Vur, tek yiyecekler. Uzat Eko'nu.
Ah.
Kür al 10k.
Ananı sikim be.
Tam 10k al. Kür al.
Nihat o ya amına koyayım ya.
Kürü de almadın ki.
Çünkü ben de iyi elimi düşürdüm.
Adamlar görmedi ya.
Ben yeni düşündüm kür al dedim de neyse.
Kimseye düşüremedik ama. Şu an.
Adamlar geri çıktı ya. Anlık vurmamız lazım da.
Benimkini döndüm Gürko.
Var var.
Buradan düşsene şu aradan düş, aradan düş.
<clears throat> Tek var.
Tamam buraya at. Tamam bunlar normal kes artık biraz sopayı kes. Maris'i en sağ Gürkan bak Botman tarafı orayı göreceksin.
80 var.
Koşsan evet yüzlerimize geliyorlar evet.
Geliyorlar. Burama.
Bekle atlamayacaksın, atlama bunları atla.
Atmayacağım onları.
Normal kes kes. Öndeki mageleri bir link hazır. Atla vur.
Novaları yok, novaları yok.
Yapacak bir şey yok. En sağına arkanı dönsen arkanı dön.
Hazır.
Buradan.
Evet Gürkan Hades hazır atla. Vur soluna Eko.
Malis 10K yok Nihat.
Alacağım onu git vur soluna Eko. Gel şimdi meleğe gel şimdi meleğe gel.
Çok güzel.
Kes o mageleri gel. Koş birliğe doğru yaklaş. Git birliğe vur yalan. 3 saniye ona attım. Sağdaki kür atan presle birliğe aldı. Şimdi birliğe attım. Vur ona. Onu tutarak Eko hazır.
Fulledim ben.
Vur Z tara sollu. 10 kalın bir tor.
Üstüme. Kür attım.
Z tara. En sağda birliği çekler. Maris git vur. Kanka niye patlamıyor bu çocuklar ya? Birliğe vur.
Kaydım ben.
Birliği kes bırakma. Tekne alacağım. Kes o birliği. Sonra üzerine tara.
Çektim onu.
Git çekler de çeklere git. Çeklere git. Gürkan geri gel. Birliği var mı? Geri gel. Tam geri gel.
Gördüm, evet evet.
Evet geri gel.
Kule kule kule.
Geri gel.
Bir 10K
Söyleyecektim de.
10 kaldım.
attım bak. Atmadım kanka.
Gel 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 gel. Kule değil ön kapıydı.
Berk ölme lan.
Gel bir gel gel gel. Ölme. Bir des atsana.
10K harcayacağım mecbur.
Bir des at öne öne des at.
Fulledim mecbur mecbur.
Des at. Hamle yaptırmayacağım. Arkana ilk gelen var Birliği dön sen. Dön dön. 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 Onlara hamle yaptıracaktım da ondan çektim geri. En sağdan düşen prese. Cık geri iptal. Ay senin.
Hayır hayır geri al geri al.
Bekle ama gider hamle yaptıracağım. Hazırlan bir.
80 yok.
Hazır. Hazır hayır. Gürkan sağdan açıl. Geri gel. Atma atma bekle.
Dedim.
İlerle bekle hazır. Önde gelir. Atla vur Eko.
Atmadı be.
Atla vur Eko. Tek yiyecekler vursan. Tara tara tara. En sağlı tara.
Fulledim.
En sağlı tara.
Nihat, en arkamız geliyor.
10 yok bak 10 yok 10 yok.
Seni çektim.
Gel geri gel geri gel. Gel. TP yapıyor. Dibine de sattırdın ya.
Allah'ım ya.
Sol koridor.
Görüyorum Nihat amına koy.
Nasıl çık yere 10 kalın bana san.
Sol arka koridor.
İleri koş bizim magelermiş. Pardon ork sandım çocuklar.
Ulan arka arkam ya.
Hayır lan ork lan arka.
Dön arkana Eko hazır git vur.
Onu attım da kaç Gürkan oradan.
10 alacağım bir daha ölmeyeceğiz. Kür al kür al ölmeyeceğiz.
Sol koridor dedim ya.
Pardon ben başka adamlara ayıktım ya.
Kaç
10K. Hayır bir linki var mı Gürkan? Seri seri.
Var.
Gel koridora bir link hazır.
Bekle bekle geliyor. TP attım.
Geri gel geri gel. Geri gel. 10K.
Benim öldük ki beni hiç.
Bir daha alacağım. Bana sal bana sal.
Dur bir partinin götü toplansın.
Evet evet. 80 kürüm var mı?
Evet.
Arkan DB'de kürünü aldım. Dön şimdi arkana. İlerle ilerle.
Öldü lan.
Koridora atlayacağız.
Bizim agalar buraya açacak.
Bir link hazır. Atla vur ileri Gürkan. Çok iyi atladı lan. Vur. Tara tara.
Manaları yok 10K attım.
Sağla sağla sağla.
Tara tara yukarı tara 10K alacağım.
Sağla.
Almadım. İlerle. Pot açsana. Pot aç 10K harcamıyorum. Yürü. Aldım ben bir tür canlar da olsun. Yukarı çık. En sağ tip köşeye Eko hazır. İleri hazır. Git vur sağ köşeye.
Gürkan 10K attım gelecek mi? Neredesin geldi?
Tara oraya devam et. Gürkan tek aldım bana san.
Arkadayım ben.
Tamam.
Ne ice'miş ya.
Lan ikidir vuramıyorum.
Bana des hazır. At deseni sağın kalan ekoları. Vurma geri gel. İptal yer iptal.
Bak.
Geri gel. 10 kal. Geri gel.
Kür kür kür. Attım oğlum
Geri gel.
Son arkası öyle.
attım. Sende sıra.
Geri gel, geri gel. Bir linki var mı Gürkan? Seri, seri, seri.
Var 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 var.
Bekle, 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 bekle.
Kör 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 kör.
10 alacağım.
DB'deyim.
Açılacak. Desin önce info ver seri. Arkana bir link hazır.
Var.
80'e attım.
Atla vur Eko.
Ona 10 da attım 10 da attım. Tek lan.
Tara orayı. Tara, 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 tara. 10 alacağım. Tara, tara, tara.
Sağa doğru, sağ tepeye doğru.
Çek.
Tara, tara, tara.
80'le yaktılar. Çek Gürkan.
Seni biraz aşağı çektim.
Oğuz tekini alacağım.
Aşağı aldım ben.
Kaçma Oğuz, kaçma.
Partılar geldi.
Bir daha, bir daha oraya Eko hazır.
Ben seni
Git vur oraya Eko, git vur.
Aldım lan Gürkan değdi lan 10 kalıyor.
Tut birini vur. Git 10 alacağım, alacağım.
Çektin at.
Sollu.
çekeceğim seni. Bana
Kaç Gürkan
Yaparız.
doğru gelsene, bana doğru
kaç.
<laughs> Bir tane koy 10 al.
gel.
Çabuk erken al.
Hı.
Encir bas bir şey yap.
10 aldım ölmeyeyim. Pot atsana bir pot aç. Devam et.
Kür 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 kür.
Hadi lan. Encir bastım. Encir bas bas. Encir bas. Al 10k dönecek.
Ben de
10k dönecek. Eko hazır.
Attım.
Bekle hazır.
Amına kodum çocuğu.
Ölecekler.
Vur. Tek yiyecekler 10 aldım.
Dur dur aldım.
Nihat arkanız geliyor.
Çabuk lan temizle temizle.
Bunlar bir de 18 atıyor ya.
Gürkan te.
Attım.
Arkanız geliyor, arkanız.
Ya vurma amına kodumun
Tamam evet ölürdük.
Defol git.
Arkasına atlayacağız Gürkan Bilen'in arkası. Koş buradan.
Bekle kanka. Evet.
Solundan çık, solundan çık, solundan çık. Önüne sağ araya Eko hazır git vur. Taçsın sağ araya göreceksin git vur.
Bir attım vallahi yapacak bir şey yok. Kitleydim. 10K da attım.
10k aldım bir daha.
Bana değmedi ya.
Oğlum hiç 10k sana gelmedi.
Aynen. 10K bir daha attım Gürkan.
Gürkan Z'de
Mele
Hepsi öldü, hepsi öldü.
kaldım. Hakan dön tekini alacağım. Hakan dön tekini aldım aldım.
mele bizde mele bizde mele bizde.
Hakan hadi hazır. At desini tarasana. Kaçma kaçma.
Çekiyor Gürkan. Çek öyle.
Morbid Angel Z'de kaldı. Parti başına bak en solda.
Bitmiyorlar amına koyayım.
Tamam şunu da kessene evet. Bu kasetteyi de kes. Önüm mele mele git mele mele tara asas tara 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 ilerle. İlerle. Kür ata pres için emre vermez vur. Kes onu.
Helatana dön helatana mor At.
Son Eko hazır. Vur son Eko meleğe. On kalın bir tur. Bana sal. İçinde tara molesi kaçma bile bile tek at hemen zuk kes. En arkada pres araya süper git vur.
Oğlum. Nihat önümüz bizim giriş bizim giriş.
Dön ileri ileri blink çıksana gere.
Yok
Ne bileyim 10K
Çık.
link yok, kit yedim, kit yedim.
attım. Tamam aldım aldım aldım.
Ketim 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 ölme Gürkan ikimiz ölmeyelim lan.
Teklini de attım.
10 kaldım.
10K alırsın. Hayır Gürkan'a kür attım.
Tamam tamam.
Dur. Sağla sağla evet araya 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 ileri Gürkan blink hazır.
Çok yaktılar lan.
Atla vur ileri en ileri atla atla. Yapacak bir şey yok. Tara tara.
Onu attım.
Önce olan varsa
Bir daha aldım.
Sollu.
Evet evet evet. Gürkan rezleyeceğim.
Aferin.
Tara için isim ver isim ver isim ver. Ay Billy'den Billy'den Billy'den.
Tuttum Ece'yi.
Vur Billy'yi kes Billy'yi kes presi kes bende kalın. Des hazır. Bizimkilermiş pardon. Arkana asas dön arkana Eko hazır.
ne var?
Vur yeter kafana. 10 kalın bir tur.
Şamar TP.
Kaçma kür kaçma kür.
Çekti kanka, çektim.
Yes.
Parti başkanı en sağda bak Sıla'nın parti başkanı.
Billy'ye de gel. Kafanı temizle kafanı temizle. Billy'yi kes. Encir'e koşuyor çocuk kes. Billy'ye Wolf atıyor lan çocuk bu PK'da vur.
Attım o Öndeki Presmanisi Gombo Pembemde.
Arka bana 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 bana.
Evet Gürkan Hades hazır. Sabit dur.
Hadi lan hamle yapayım. Evet.
Atlıyordum bak.
Gürkan abi orta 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 bak bavul orta. Bura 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 bura.
Bekle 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 bekle.
Bekle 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 bekle. 80 kürüm
Nihat
10K var.
var mı? 10 kaldım mı harcam?
10K al ama var.
Bak at 80 kür at çabuk at bir link hazır.
Arka vuracak çabuk.
Önüne hazır. Atla buraya atla önüne önüne.
Arka vuracak çabuk.
Çok iyi atladı vur.
Havada at Monka'yı, rahat ol Gürko.
Ananı sikeyim vur vur.
Rahatla
Arkaya kaç. Ne olur ne
10 kaldım.
Botman'a doğru.
olmaz diye.
Gürkan devam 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 tara.
Botman'a doğru.
Bana gelmen lazım,
Asas
Gürkan tek.
öleceğim.
gene asas bak.
Gürkan bana dön bana dön tekne alacağım korkma.
Ben attım, rahat ol. Rahat oynayın.
Gürkan oraya koş. Forget tarafına. Forget hadi sat Eko hazır. Vur ileri.
Dakika ne oluyor biliyor musun? Bir link atmasam ölüyorum.
Anlıyorum, biliyorum.
Bir link atsam da 10K geliyor bir şey.
Arkana dön bana dön bana dön.
Yani ne zaman bir link atsam adamları düşürüyoruz.
Birliğe vursana.
Kanka o niye biliyor musun?
Bana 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 gel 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 gel.
Kill alırsak ölmüyorsun.
Hah.
Kill alamazsak zaten hep birlikte ölüyoruz.
Tamam işte ben de ölmemek için bir link atıyorum. Bu sefer de 10K gelmiyor.
Kanka at desin koş, at desin önüne koş, önüne koş, önüne koş, koş, koş.
Sağ sağ Nihat sol.
Eko bir tane vuracaksın, Eko hazır. Vur bir tane Z tara sonra ya.
Sağ
Yani
Tara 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 kafanı, tara normal target oyna.
sağlı oynayalım ya.
Dön şimdi arkana dön.
Suya topladı, suya topladı.
Bot bana bot. Evet dön dön suya suya dön suya dön.
Alo, suya topladı, suya topladı.
Dön soldaki mele kür at apere solunda emre vermez.
Koşun kanka.
Tek at ona. Birliği kes, birliği kes, birliği kes. Birliği kes. Bana des hazır. Kürden sonra.
Fulledim.
İptal içindeki mele Eko hazır. Vur Z tara 10 kaldım.
Nihat Mage 10K.
Öldük ama Nihat. İki parti mele vuruyor. Alo.
Çık geri geri gel geri gel. Tolga ölmemiş. Desat geri gel.
Bir de Vine ölmedi. On kattım beni çeker.
Gel gel arkan durma. Arkan ilk gelen durma durma durma.
Şimdi attım.
Dön meleğe meleğe dön şimdi meleğe dön.
Asaslar geliyor Mage.
Tam gelsin izliyorum ben onu. Gürkan desin Gürkan'da kalsın ileri koş.
Asaslar da onu koyuyor amına koyayım.
Ölürüm her türlü de yakınım size.
Girişe dönsene girişe dön.
Mage vuracak lan, mage lan.
Arkanı dön arkanı dön arkanı dön arkanı dön.
Atladılar, tamam geldim.
Öldünüz mü oraya? Kuleye gelsene kule kule.
Botman mı var?
Bizimkilermiş lan orası. Tam için
Mele geldi Botman'dan.
dön öyle evet oraya dön deser yok dön dön at desin ileri Eko hazır.
Esir yok.
Vur Z tara ileri.
Bayıl.
Bize kalsın lan.
Git yedim ya.
9 DSL Malis'te.
Bille Malis atmadım şimdi attım git kür aldı zaten.
Aha Botman'dan karşıya geçtiler.
Bırak geçsin gel gel.
Hayır Niko, hayır.
Ondadır oğlum onun. Evet evet.
Sol ağacın altı bak. Oradan gelecekler ha.
Bunlar da ya. Mono onlarda.
Bana des hazır. At desene. Vur soluna Eko bir tane devam et ya.
Şerif var, Şerif alalım lan. O Şerif al lan, en sağda lan. Vine al onu kanka.
Ben keser miyim seni?
Buraya mı?
Kesemedim çocuğu.
Baba vur Malis'i. Ah ananı sikim bana geldi yine.
Tamam, tamam.
Melek karşıya geçti Niko.
Botman geçti.
Kür attım.
Dön dön Eko hazır.
Geldiler.
Vur kalan döndü. Bize kalacak. Vur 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 vur.
Korkma vur baba vur.
Valla biren veririm bak karşıya geçelim.
Hadi ver.
Geçme geçme. Karşıya geçme gel. Hayı da kes. Gel gidelim. Sen küreyi infolasana.
Yaptırma ya.
Hayır sıkıntı yok.
Kür atacağım.
Açtım onları ben.
Vine tekleniyor Nihat.
Öldürmeyeceğim öldürmeyeceğim gel.
Alo.
Öldürmeyeceğim gel. Arkana Eko hazır. Vur Z tara.
Üstüme süperliyim.
Çektim.
Alırım o kürü öyle vurursun ama.
Gel şimdi koş şimdi koş. Dön tara dön tara dön tara dön. Oğlum gözleri kapalı koşuyorlar ki asaslar.
Güzel.
Git vur.
Tek atacağız zannediyorum ya.
En sağda, en sağda, en sağda.
<laughs> Yani öyle bir koşuyorlar ki bildiğin gözleri kapatıyorlar.
Yiyordum ama.
<laughs> Billahi bak.
<laughs> Yiyordum ama.
İleri gel hamle yapacağız.
Sanki basacaklar bize lan.
Felo ölüyor gel. 80 küre değil lan dönsün artık.
Döndü oğlum.
Aha Fero.
At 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 bize dön bas yapacak at.
Kulede KS
Aa,
İleri blink hazır.
deneyelim bari.
baba.
Gürkan birliğe doğru hazır. Attı buraya sağla.
Çarpabilir.
10K.
Tara en sağ tara en sağ tara en sağ tara
Tamam.
Attım ama 10K'yı Niko.
en sağ tara.
Mono tara.
Çık geri iptal her şey iptal geri gel geri gel.